Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Yanımda arkadaşım Hami var. Hami konuş.
Ee, selamun aleyküm. Ne diyeyim abi?
Aleykümselam. Şimdi bugün Doors oynayacağız.
Sen gelmedin.
Bugün Doors oynayacağız arkadaşlar. Doors'u bitirmeyi planlıyorum. Yarın da aynı video Efe ile gelecek karne özel olarak.
Evet. Karneye özel. Çok orijinal.
Belki Hami de gelir.
Ben gelirim ya.
Allah yanlış oldu.
Eskiden babaanneme gidebilirim.
Tamam. Gelemezsen biz Efe ile çekeriz.
Aynen. Ben alırım anahtarı şöyle. Ben senden önce bir kere oynadım.
Bitireceğiz bugün. Bugün inşallah bitireceğiz.
Elimde çok iyi ya.
Lan Rush geliyor. Dikkat et, Rush geliyor.
Gelmiyor. Gelmiyor. Beni arkada bırakıyorsun. Dikkat et bırak.
Oğlum.
Ha, maymuncuk istiyor. Maymuncuk. Dur.
Ha, buradan gidiyoruz doğru.
Hala bir şey var. Yok.
Hadi gel.
Git. Aynen yok. Tuna git ya.
Arkadaşlar bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Abone olun. beş bu arada bu. Dikkat et, altıya gideceğiz. Burada bir şey var. Uf, bayağı para geldi. Dur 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 dur.
Gel hadi.
Tam geliyor.
Bekliyorum. Ama yavaşsın ha.
Kaçtı bu? Gel oğlum şuralarda bak. Bak mesela bunlar full beleş. Ben yüz doksan beş tane oldu yani.
Oğlum daha ilk ondayız ya zaten. Bekle bekle.
yedi.
Mum.
Al bunu sen al. Bunu sen al. Al bunu.
Tamam. Ama nasıl yakacağız? Çakmak yok ki, nasıl yakalım?
Ben paraları alayım, sen itemleri al.
Ice var, dikkat et, ice var.
Tamam. Zaten bırakma var X'e. Bu kaç? dokuz. Birazcık sesini arttırdım, sonra geliyor.
Ya pil çıktı ya.
on bire girdiler. Dur bir Tuna.
Çekmecelere bak, çekmecelere.
Anladım bak. Hiçbir şey yok. On para var.
Büyük ihtimal burada rush gelecek. Daha hiç rush gelmedi çünkü.
Aynen, aynen geliyor. Geriye git. Burada saklan. Ben burada saklanayım. Gitme çok.
Dolabın önündeyim ben.
Gelmedi.
Dur biraz daha bekle.
Geliyor.
Tamam gel.
Yok gelmiyor. Fake attı.
Tamam. Gel. Bazen yapıyor öyle. Hain biraz o.
Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bedava.
Vallahi.
Anahtarı ara, anahtarlı o da büyük ihtimal. Yo, anahtarsızmış.
Ben para kasıyorum yani şu an. Dur. Biz hangisi? Ha bu. Bir girelim bakalım, belki bir şeyler var. Yok bir şey. Kanka. on üç.
Bekliyorum.
Şimdi kesin geldi. Kesin.
Aa, geliyor.
Adam,
Yatağın, yatağın altına girsen.
adam ben valla dolaba girdim.
Ölmedin değil mi? Dur dur, benim internet biraz kötü.
İlk bir sonra ikimiz de gebereceğiz internetten ama bana öyle geliyor.
Sen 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 şimdi ara.
Tamam ben arıyorum. Şu an bir şey daha bulamadım. Şuraya gideceğim. Tamam. Tamam buldum.
Tamam.
Bu arada bir şey var. Gelsene bu. Bu ne?
Geliyorum dur.
Allah. Bir şey içtim. Bir şey içtim ben. Yeşilimsi. O neydi?
Ha, o can için.
Ana niye içtim?
Ya oha ya.
Hiç sevmiyorum var ya bak şunu. İki saat alıyorum.
Bir daha arayacağız.
Bir şey gelmiş. Aa varmış.
Onu içme onu.
Tamam içmiyorum. Kalsın canım yani. Beleş can işte. Ama para falan yerine para var.
Ha, buldum.
Tamam gidelim. Bunu sonra içerim. Bu arada bunu bırakabiliyor muyum değil mi? Aa bak bıraktım.
Evet, X'e basıp X'e basıp atabiliyorum.
Aynen. Şey eğer canı çok azalırsa şey yaparım.
Nerede?
Gel beni takip et, ben geliyorum. Şuradan. Bak. Sana baktı. E kime bak?
Bende yok.
Ne de yok.
Fake attı.
Vallahi.
Her şeyi fake atabiliyor. on sekiz sayalım bak.
Ben sayıyorum.
on dokuz.
Dur bak hemen açma kapıyı. Dur ben de geleyim. Ha tamam şimdi açabiliyoruz. yirmiye gidiyorum.
yirmi.
Geçmiyorum.
Dur beni bekle.
Ben de şunu.
Bu mu? Aga. Işıklar. Saklan.
Ne?
Saklan ışık. Bana mı geldi? Bak. Işık.
Son anda. Gel.
Tam geliyor. Ben de mesela görüyordum valla.
Öl. Ben de görmedim. Ben tam, ben tam dolabın önünden geçiyordum böyle. Son anda bastım. Aa, rush geliyor, rush geliyor.
Yine. Yok be. Gelin hadi bekleyin. Tam gelmedi.
Geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor. Birazcık kalalım. Gelmedi gelmedi.
Tamam yürü.
Tamam yürü. Şöyle bakıyorum ben de.
Pil çıktı.
Ne?
Aa, en sevdiğim oda.
Niye sevdin?
Bunları yapmak çok kolay çünkü.
Şimdi ya bu ne?
Kafam karıştı.
Aga ben daha çok ben daha çok bu
Bekle bekle. Hadi gel. Gel.
ben hiçbir şey yapmadım.
yirmi yedi.
Büyük ihtimal şeyde oldu.
Burada bir şey yok.
yirmi yedi.
Aa, kilitli bura. Aldım bir şey.
Aç.
Ay.
Aa, bak bakma bakma. Aga biz kaçtaydı? Ben ilk önce şuna bakacağım.
Dur ses kasabiliyorum. Aa, bulduk.
Ne?
Gel gel. Kapıyı buldum.
Abi ilk gözleri geldiyse tamam. Ecelimiz geliyor.
Umarım umarım si.
Kastırmazsa iyi. otuz oldu.
Aa, rush geliyor, rush geliyor. Dikkat.
Bence gelmiyor.
Dur bir.
Gelmiyor.
Kilitli bak. Anahtarı ara.
Biliyorum. Buraya biz kaça girmiştik? Az. Az. Az.
Burada da yok.
Herhalde, herhalde otuz bire girmemiz gerekiyor. Bence otuz bire girmemiz.
Anahtarın üstünde yazıyor zaten hangi odaya gireceğimiz.
Dur bakayım. Aynı otuz bir. Gel gel.
Aa, ben öbür... Bir dakika, ben öbür tarafa geçtim.
Gel.
Hangisi?
Bence otuz bir. Zaten canım çekiyor.
Dur ses kasayım, dur. Çekil. Allah. Dur bir. Bu gerçek.
Tamam gelmiyor. Aga. Düşündüğüm olmasa. Hayır ya.
Ya. Bari oyun bize çakmak falan vereydi.
Neden öyle?
Lan. Öldü mü?
Hayır.
O ben tam odadaydım böyle.
Niye geldi bu? Hiçbir şey yok.
Ne?
Önceden öldürmek istedim. Of ben de dolabın önündeydim. Herif varmış. Ah, Allah.
Aa buldum buldum.
Tamam.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Ses.
otuz üç.
Otuz. Kaç? Otuz üç.
Aa şimdi Seek geliyor. Bak ölmememiz lazım.
Tamam. Aynen. Ölürsek seri biter.
Ölürsek yanarız.
Aynen. Tamam geliyor. Hadi abi. Ya uzun zamandır oynamadım. Aga oyun beni çok kastı. Allah sen iyi mi? Aga ben kaçtım.
Ben büyük ihtimal öldüm. Öldüm. Ne oldu?
Aga ben de öldüm.
Ne oldu biliyor musun?
Öldüm ben.
Ne oldu biliyor musun?
Ellere çarptım.
Ben yanlış tarafa gittim. Yanlış taraftan döndüm.
Sen niye geberdin?
Şöyle ikili kapılar var ya, orada sağ taraftaymış. Ben sola gittim.
Ben
Neyse arkadaşlar, e,
karıştım. Eller yüzünden.
neyse arkadaşlara veda edelim. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, yarın aynı video gelecek. E, hem Hami hem de Efe, hem Hami ve Efe ile gelecek. Hami gelmeyebilir ama.
Gelecek.
Bunun için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.